Allah Allah ya. Lan videoya girmişim. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ama bir değişiklik var. Sizce neli? Hileli değil. Modlu değil. <coughs> Bugün hilesiz Brawl Stars oynayacağız. Lan gitsene Brawl Stars. İnşallah sesim doğru dürüst geliyordur. Ana! Arkadaşlar ismime aldanmayın siz. Oğlum internet çeksene. Arkadaşlar yeni karakteri deniyoruz sizlerle. Oyuna gelmemiş karakteri. Oğlum bir diş internet mi çeker ya? Gel Yusuf Allah'ına başka odaya gidelim ha. Lan ben hesaplaşmaya mı kaldım? Oha.
Boş bir yerde.
Hadi gel gidelim oğlum başka odaya. Ben videoyu 2 dakika durduruyorum, gel. Evet arkadaşlar oda değiştirdik. Hala çekmiyor ama olsun. Şimdi bir oyuna girelim. Arkadaşlar. Bir sürü video çektim ben bununla alakalı. Hepsi boş boş beleşçesine silindi.
No pain, no gain.
Hello. Arkadaşlar böyle bir vuruş şeysi var. Ultiyi ben ilk defa şimdi deneyeceğim.
This is so oh man, this is the worst.
Ha, ulti yakınlık tamam.
Hang it on.
Şöyle bak ultiye bastım arkadaşlar, şu an ne olduğunu hiç bilmiyorum. Lan o daha iyi. Hayır, yanarak öleceğim arkadaşlar. Ne bu? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bu aralar kostümle oynuyorum.
I feel nothing.
Arkadaşlar bir şey izlerseniz sizi öldürürüm. Adım ne biliyor musun?
Hope you enjoyed your bedtime story.
Oğlum adamın yeri var ya. 72 can kalmıştı. Cuksuz amme. <laughs> Cuksuz amme.
Oğlum ben nerede 9 oldum lan?
Tickets, please.
Neyse, oh çok elmas biriktirdim arkadaşlar. Gidip dükkana bir şey yapalım. Oo, 30 elmasa 140 tane şey var. Ama bunu başka bir videoda yapalım. 23 saat sonra bitecek ama başka bir videoda yapalım. Ben bir ara hepsini açtım ama yine gelmiş. Neyse biraz da ben Brawl neydi lan bunun adı? Açmamış mıyım hep? Hiç. Hepsi yenilenmiş arkadaşlar. Şimdi açmaya başlayalım o zaman. Bu megaları açacağım. Diğerlerini tekmeleyin arkadaşlar ya. Niye 3 yazdı az önce? Lan dur dur. Şöyle biraz ilerleyelim. Mega. Arkadaşlar ben de böyle bir zenginim. Hilesiz oyunda bir sürü bir şey biriktirdim. Elmas melmas. Lan bu ne oğlum lan? 478 şey çıktı. Oğlum o benim neyime etsin? Ne? Buna ver buna. Bu full. 370 40 olanlar, 37 40 olanlar full. Yani 3740 olanlar. Oho, o zaman max'a var. Max olsun max yani. Lan. Neyse arkadaşlar şimdi. Öf yine bir şey çıktı ya. 444 benim neyime yetsin. Hadi hadi devam ki. Max'e ver full. Aha. Şipşak Abuzer. Arkadaşlar buradan Şipşak Abuzer'e meydan okuyorum. <laughs> Ben daha Şipşak Abuzer'i tanımıyorum. Şipşak Abuzer diye biri var, çok ünlü. Buradan ona meydan okuyorum. Babaları gelsin. Yusuf Şipşak Abuzer'in babaları gelsin. <laughs> Lan oğlum niye yıldız gücü çıkıyor bak, karakter çıksın. Neyse ver. Şipşak Abuzer, şipşak, şipşak Abuzer, şipşak. Lan yanlışlıkla büyük kutu açtım. Lan 4 ne? Ahmet sen bir şipşak Abuzer'sin tamam mı?
Kalkanın
Oğlum ya. Ambassador al. Şu an yanlışlıkla büyük kutu aldım ya. Neyse yıldız gücü çıktı. Ben Şipşak Abuzer'e meydan okuyorum. Babaları gelsin. Ne oldu? Arkadaşlar bayağı elmas biriktirdiğim için hastalandım ya. Hayatımı ben Brawl Stars'a adadım ve bir sürü elmas biriktirdim. Dragon Penny ne lan? Hele bakalım kostümü ne lan? Ne Penny'nin? Bak ne lan?
Costly mistake.
Bunu bir deneyelim. Deniyorum arkadaşlar çünkü bende var. Süper Ender gelmiş. Ne lan bu savaş? Alıştırma maçı dedim arkadaşlar. Ne oluyor acaba? Şu an ne olduğundan hiçbir haberim yok. Ahmet. Yusuf nereye gitti lan? <laughs> Katil oldu. <coughs> Ulti atam ulti ulti kalkan veriyor ama hiç boka yaramıyor. Çık abi ya çık. Hiçbir boka yaramıyorlar yeni karakterler. Hele bakalım bizden başka karakteri şey yapabiliyor muyuz? Mesela bu.
Put on your jukes.
Ha tamam yapabiliyor. Oğlum bir sürü karakter gelmiş lan. Ben en son Janet sezonundaydım. En son Brawl Stars'ı Janet sezonunda çektim. Oha. Bu karakterleri ben hiç çıkardığımı hiç hatırlamıyorum ama çıkartmış işte. Sorgulama hatta. Yeni ne gelmiş kaynaklara, yeni bir şey gelmiş. Hani yeni? Neyse arkadaşlar şöyle biraz altın alalım, hiç altınımız yok. Hayır 9-9 oldu. Oğlum şu teklifte alsam mı almasam mı hiç bilmiyorum. Benim efsanem var mı lan? Yok mu? Bak bütün kostümleri var mı?
Don't blame me. I just work for Mr.
Kostüm bak bak. Ne kadar da az kostümümüz varmış. Bunun? Oo, var var bayağı var.
Oğlum ben <coughs> Sürpriz. Sürprizde neyle girelim? Bununla oynadık arkadaşlar o karakterle. Başka yeni bir karakter var mı? Onu da denedik o yeni karakteri. Arkadaşlar şunu çıkartacağız o zaman. Sam. Hele bir dakika. Biraz daha mega kutu açalım. Belki çıkar. Neyse arkadaşlar şarjımıza bir bakalım. Video bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.